Homo türleriyle yolumuza ne yapalım? Devam edelim. Eğer hazırsanız arkadaşlar başlayalım. Şimdi biz Homo türlerine geçmeden önce birkaç tane arkadaşlarım bilgi ekleyeceğiz. Ondan sonra diğer slide kısımlarına bakalım. Şimdi arkadaşlar bir şuraya eklersem iyi olacak gibi. Bu evrimsel anlamda homo sayılabilmek için, yani insansı sayılabilmek için ne gibi kriterlere sahip olmamız gerekiyor? Önce onları bir belirtelim. Çünkü bu doğrudan arkadaşlarım soruya dönüşen bir bilgi. Şöyle bir bilgiyle başlayalım o zaman. Ee, evrimsel anlamda, şöyle diyelim, evrimsel anlamda homo cinsine, homo cinsine <clears throat> dahil olmak için buraya dikkat canlar, bu kısım önemli. Bir, dik yürüme. Dik yürüme. Dik yürüme becerisine sahip olmak gerekiyor. İkincisi arkadaşlarım, iri bir beyin olacak. Yani burada akıl da denilebilir aslında. Aklı kullanma becerisi. Üçüncüsü alet yapabilme becerisi. İşte homo türlerinde göreceğiz. Oldowan kültürleri, Aşölyenler, Musteryen kültürler, alet yapabilme. Bir diğeri de arkadaşlarım e, konuşma. Konuşabilme yetisine sahip olması gerekiyor. Ki <clears throat> homo cinsine arkadaşlarım dahil olabilir. Primatlar iki gruba ayrılıyor. Bunlardan biri prosimiyenler, diğeri de neymiş arkadaşlarım? Antropoidler. Antropoidler yani insansılar dediğimiz bir kısım. <clears throat> Önce prosimiyenlerle ilgili birkaç bilgi söyleyelim. Prosimiyenler dediğimiz arkadaşlarım ön maymunlar olarak adlandırılan bölüm. Ön maymunlar. Yani günümüzdeki arkadaşlarım lemurlar ya da lorisler, yani küçük maymunlar bu grubun üyesi olarak kabul ediliyor.
Prosimiyenler, hatırlarsan şu prototürk, prototip falan diyoruz ya, pro, onun öncesi demek. Demek ki maymunlardan önceki prosimiyen olarak adlandırılmış ön maymunlar, günümüzdeki lemurlar ve lorisler bu grupta arkadaşlarım değerlendiriliyor. Peki, antropoidler dediğimizde arkadaşlarım maymunlar olacak. Şuraya bir maymunlar yazalım. <clears throat> Prosimiyenler, ön maymunlar, antropoidler de maymunlar olarak adlandırılıyor. Ve arkadaşlarım burada şunu söylemekte fayda var ki antropoidler kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Onu da bir belirtelim. Şöyle yazmaya çalışayım arkadaşlar. Antropoidler kendi içerisinde ikiye ayrılır. Bunlardan biri kuyruksuz maymunlar. Kuyruksuz maymunlar. Diğer taraftan da kuyruklu maymunlar olarak kendi içerisinde ikiye ayrılır. Şimdi önemli bir sınıflandırma var burada. Daha sonra ismi geçecek Carl von Linné, e, modern taksonominin babası olarak kabul edilir. Bu tabloda da arkadaşlar hepsini bilmenize tabii ki gerek yok. Ancak şunu bilmenizde fayda var. Yani bizler alem olarak işte alemden tut şube, alt şube, sınıf, alt sınıf, takım, alt takım, üst aile, aile şeklinde bunların yerlerini belirtmeye çalışmıştır Carl. Birazdan ismi geçer. Bu tabloda sizin yerinizde olsam bizler yani insanlar cins olarak homo, tür olarak neyiz arkadaşlar? Sapiens. Homo türlerini zaten göreceğiz. Homo sapiensler, habilisler, erectuslar, neandertaller, rudolfensisler gibi. O zaman bizler, bunu da bir küçük not olarak yazmanızda fayda var. İnsanlar cins olarak homo, tür olarak sapiens grubunda yer alıyormuş. Homo olmanın da özelliği neydi arkadaşlarım? Bakın o dörtlü de önemlidir. İşte dik durabilme, iri bir beyine sahip olabilme, konuşabilme yetisiydi. <clears throat> Bir de ki en önemli belirgin özelliklerden biri de alet yapabilme becerisi olacak ki biz cins olarak homo'dan bahsedebilelim. Hatırlarsanız biz evrimci kuramlardan bahsederken dedik ki evrimcilik noktasını Antik Yunan'a kadar götürürüz. Orada da bizi karşılayan isim kimdi? Güzel, aynen öyle. Aristoteles idi. İşte arkadaşlar önemli bir bilgi Aristo ile ilgili olacaktır. Canlılarla ilgili ilk sınıflandırmayı yapan isim bakın Carl von Linné değildir. Kim olacak? Aristo. Francis Galton.
Evet. Şimdi arkadaşlarım Galton dediğim gibi Darwin'in kuzeni yazılabilir aslında. Şöyle diyelim. Darwin'in kuzeni. Ama aynı zamanda arkadaşlar istatistik biliminin de kurucu isimlerinden biridir. Yani bu isimler öyle boş adamlar değil arkadaşlar. Onu da bir yazalım. İstatistik biliminin kurucusu olarak kabul edilir. Olarak kabul e, edilir. Şimdi bu ne yapıyor? Bu da diyor ki bunun derdi de arkadaşlarım saf bir ırkın yaratılması. Bunun derdi saf ırk. Onun için saf ırk olduğu düşünülenlerin birbirleriyle evlenmeleri gerektiğini, dolayısıyla en saf ırkın ortaya çıkacağını ve bu saf ırkın diğer ırklardan üstün olduğu tezini savunuyor. Kullandığı bir <clears throat> terim var. Ona dikkat. Şuraya yazalım. Öjeni. Ne demek öjeni? Saf Homo habilisler arkadaşlarım alt paleolitik dönemin insanıdır. Alt paleolitik dönemde yaşayan bir homo türüymüş. Onu bir bilelim. <clears throat> Evet, bunun yanında arkadaşlarım ne olarak bilinirmiş? Yetenekli insan anlamına geliyor. Birazdan başka bir terim olarak karşımıza çıkacak. Yetenekli insan. Çünkü bir sonraki slaytta vardı galiba alet yapma meselesi. Evet. Orada bir daha söyleriz. Peki. Fosil kalıntıları arkadaşlarım nerede bulunmuş? Özellikle yoğun olarak Doğu Afrika'da bulunduğu söylenilebilir. Bilelim. Bir, alt paleolitik dönemin insanıdır. İki, yetenekli insan anlamına geliyor. Üç, fosil kalıntıları genellikle arkadaşlarım Doğu Afrika'da bulunmuş. Peki. Şimdi devam edelim. Homo habilinslerin can alıcı özellikleri. Bakalım sıra... Oo, yakışıklı bir tipe benziyor. Film izler gibi bir gözü de renkli midir nedir? <laughs> Olabilir, lens kullanabilir. <clears throat> Peki, Homo erectus'lar biliyorsunuz soruya dönüştü ateş meselesiyle arkadaşlarım. Homo erectus'lar tıpkı Homo habilins'ler gibi iki bin on dokuzda da yirmi iki yıl geçmiş. E, alt paleolitik dönemin insanıdır bunlar da. Alt paleolitik dönemin insanları. Peki. bir nokta dokuz milyon yılla işte yüz bin yıl arası vesaire. Önemli değil o. Siz alt paleolitik olduğunu bilelim ama ilkinin Homo habilis olduğu önemlidir. Peki, Homo erectus'lara bakıyoruz. Ne gibi özellikleri var? Dedik arkadaşlar Homo habilis'ler yetenekli insandı. Bunlar da arkadaşlarım dik duran insan anlamına geliyor. Onu bir yanına yazın. Homo neandertallere baktığımızda bunlar arkadaşlarım Orta Paleolitik döneminin insanıdır. İlk ikisi neydi? Alt Paleolitik'ti. O zaman onu bir yazalım. Orta Paleolitik dönemin insanı olarak kabul ediliyor. İşte milattan önce iki yüz bin yılla otuz bin yılları arasında yaşayan ve nesli tükenmiş olan arkadaşlarım bir tür. Genellikle Homo neandertal Homo türlerinin kalıntıları e, Almanya'daki Neandertal Vadi, Vadisi'nde bulunduğu için böyle bir isimlendirme arkadaşlarım yapılmış. Kısa bacaklı olmaları arkadaşlar hızlı koşma yeteneğine sebep oluyor. Onu bir e, yazabilir. Hızlı koşma yeteneğine yeteneğine sahiplerdir. Sahiplerdir. Evet. Bunlar demek ki basık bir kafatası, kalın kaşlılar, kısa bacaklılar, kısa bacaklı olmaları da hızlı koşma yeteneğini arkadaşlarım beraberinde getirmiş olacak. Peki, şimdi bakın orada cümle önemlidir. Balık, midye gibi deniz ürünlerini tükettiler. Arkadaşlar bakın bu bir ilktir. Deniz ürünlerini tüketen ilk homo türü Homo neandertallerdir. Homo sapiensler yani düşünen insan olacak. Yani arkadaşlar günümüz insanının ataları olarak kabul ediliyor. <coughs> Peki şimdi Homo sapienslere de bir göz atalım arkadaşlarım. Ne olarak biliniyormuş? Homo sapiensler modern insan. Bu arada <clears throat> şeyi bir söyleyeyim. Kusura bakmayın boğaz berbat. Üst paleolitik. Üst paleolitik dönemin insanıdır arkadaşlar. Onu bir yazın. Üst paleolitik dönem. Modern insan olarak bilinir. Ki arkadaşlarım Homo sapiensler son insan türüdür. Onu bir yazalım. Son insan türü. Çalışan insan anlamına geliyor Yunanca. Çalışan insan. Şimdi Homo ergaster niye önemli? Çünkü önemli bir arkadaşlar buluntu var.
Bir fosil. O da ne olacak? Turkana Irmağı yakınlarında bulunduğu için onun adıyla anılan bir çağdan bahsedeceğiz. Homo ergasterler çalışan insan anlamına geliyor. Aynen öyle. Homo ergasterlerle ilgili en önemli örnek Turkana çocuğudur. Aynen öyle. Turkana çocuğu. Yani Homo ergaster demez de Turkana çocuğu diyebilir arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Crow'da bileceğiniz tek özellik Omaha sistemine benzer. Omaha sistemi neydi? Ataerkillik ön plandaydı. Burada ise ne olacak? Anaerkillik ön planda olacak. Ana yanlıdır, ana soyludur. Aynen öyle. Ana erkillik ön planda. Bileceğiniz tek özellik. Hiç ayrıntısına girmeyin. Girmeye çalıştım şahsen çıkamadım. Çünkü burada da halayla baba arasında bağlantı kuruluyor vesaire vesaire. Ve sonra bunun anaerkillikle e, bakış açısına dönüyor. Crow sistemi anaerkildir. Peki Icarus sistemine bakalım. Bileceğiniz bir özellik var. Icarus sisteminde arkadaşlar şunu bilin. Hangi sistemlerin karmasıdır? Orada da diyeceğiz ki Omaha sistemiyle Crow sisteminin toplamı, bunun karması ne olarak bilinir? Iroquois sistemi nasıl okunuyorsa artık. Aşağıdakilerden hangisi antropologlar tarafından tanımlanan akrabalık sistemlerinden biri değildir? Bak çıkmış soru bu işte. Cevabımız ne olacak? Omaha vardı, Eskimo, Sudan, Hawaii ama İtalyan sistemi diye bir sistem söz konusu değildir. Peki son bir soru da şuydu çıkmış sorulardan. Bütün kadın kuzenlerin kız kardeş ve bütün erkek kuzenlerin erkek kardeş olarak adlandırıldığı akrabalık sistemi. Bütün kuzenlerimiz bizim kardeşimiz. Güzel. Cevap ne olacak? Hawaii sistemi olacak. Peki.